Vallahi öncelikle böyle maçları konuşmak çok zor. Biraz farklı geçti bizim açımızdan. Ama turnuva genel olarak çok zevk aldık. Öncelikle onu söyleyebilirim. Gruptan çıktık ilk katıldığımız turnuvada. Karşı takım da gayet iyiydi. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ediyoruz bütün çalışanlara, emeği geçen herkese. İyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz şirketimizi de.
Merhabalar. Öncelikle Business Cup çalışanlarına, bu organizasyonu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bunu kendi adıma değil tüm MSC adına söylüyorum. Rakibimiz evet çok iyiydi ama ben bugün MSC Medlog olarak iyi bir mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Daha önceki maçlarımıza nazaran daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bir yerde aslında turnuva tecrübesizliğinden dolayı kaybettiğimizi düşünüyorum. Tabii buna nazaran Çamlıyem gerçekten iyi bir takım. Onlara AkzoNobel karşısında başarılar diliyoruz. Seneye inşallah daha iyi bir MSC Medlog'la katılım gerçekleştireceğiz. Bunu üst yönetimimize öncelikle Nurettin abi yöneticimiz, daha sonra Mehmetcan hocamızla görüşüp onlar da üst yönetime iletip elbet burada daha güçlü, seneye inşallah şampiyon adayı olarak burada olacağız. Şimdilik herkese başarılar dilerim.
İyi seyirler.
<laughs>
<laughs>